Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere makyaj değil cilt bakım videosu çekeceğim. Ama tabi biraz farklı bir cilt bakım video. Şöyle bir cihazımız var. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. Bu markaya. Evet siyah nokta makinesi. Bunu ben hep merak ediyordum. Almak istiyordum. Herhangi bir markanın hangisi olursa artık. Bu indirime girmiş. E, ee, ekstra bir de kuponum vardı. Ben için çok ucuza gelecekti. Alıp denemek istedim. Bu kadar iyi çıkacağını tahmin etmiyordum. Cidden çok memnun kaldım. Yani düzenli kullandığınızda zaten azalmaları da görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte deneyelim. Siz de bir görün nasıl olduğunu. Bakalım.